İnsan ilk olarak dünyaya gelir. Dünyaya gözlerini ağlayarak açar. Ben hayatımda iki kez ağladım. Ne yazık ki ikisinde de çok geç olmuştu. Keşke ya ilk ağlayışımda hiç gözüm açılmasaydı ya da ikinci kez gözümü ağlamadan önce açsaydım. Bu acının tarifi yok. Yakınını anlatmak gerekirse yok bu duygunun yakını akrabası. Yalnız ve gaddar. Bu acıyı tek ben çekiyorsam zerre umurumda değil. Bir ömür boyu her gün ölürüm ama dayanırım. Aynı acıyı yaşıyorsan ve sebebi bensem eğer, işte o zaman dayanamam. Geçiremem bir gün daha. Karıncalar kendi ağırlığının 50 katını taşıyabiliyormuş. Ben sensizliği neden kaldıramıyorum? Sensizlik benden kaç kat büyük? Seviyorum diyenlerle uğraşırken kendim aşka tutuldum. Ağır yaralıyım ben. Sorma işte, sana vuruldum. Öldürmek de, diriltmek de senin elinde. Üzülmem öldürmeyi tercih edeceksen de. Senden gelen ölüm olsun en azından. Nefesim kesilene kadar cenneti yaşatırsın imansız gönlüme. Ben senden gelen her şeye kabulüm de, kabul edemediğim tek şey sensizlik. Tanrı beni cezalandıracaksa yanmaz iple güneşe bağlasın. Sen cezalandıracaksan eğer, sensizliğe denk bir suç yok. Bir gün gözüme bakmadığında tüm dünyanın suçunun cezasını çekiyorum zaten. Zaman insanın sağlıklı düşünmesini sağlıyormuş. Şimdi seni daha iyi anlıyorum. Yaşadıklarımızı sağlıklı düşününce hatalı değil, suçlu olduğumu görüyorum. Keşkeler düştü dilime ama artık nafile. Biliyor musun? Yaşayan ceset diye sesleniyorum senin yokluğunda kendime. Son pişmanlık işe yarar mı? Soruyorum sadece. Bilsem ki işe yarayacak, razıyım ben her şeye. Derler ki güneş sabah doğar, akşam batar. Senin gidişinle batan güneşim doğmadı bir daha hiç. Ne gündüz ne de gece.